Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tunus serisine devam edeceğiz. Domination'da tabii ki. Mali şu an kötü bir durumda. Mali'ye savaşını öldürüyorum. Ve arkadaşlar kötü bir haberim var. Ama oyunla ilgili. Ama bu seride sorun şu. Ben birinci bölümde oyun oynadıktan sonra kaydetmeyi unuttuğum için yeni, yeni bir tane haritada oynadım. Tekrar Tunus olarak. Bakın bu sefer daha az toprağım var. Şurada benim de alamadım. Saldırmadım daha doğrusu. Şurada Birleşik Krallığın oldu. Mali de küçüldü. O yüzden Mali savaş ilan etmelik bir durumda. Her neyse. Oo bak burada askerlerim var. Arkadaşlar burada askerlerim var. Oo. Şuraya bak ya. Ne savaş var. Girsem mi? Girmesem mi? Dalasım geldi de Romanya'ya. Anlaşılan Romanya'yı koruyorlar. Ruslar falan. Ya benim hedefim şu an Afrika'da biraz büyümek yani. Hemen şöyle hızlandıralım vakiti. Vakitimizi. Hop, hızlı geçsin biraz daha. Fırlat. Tamam. Düşürebilirim. Düşür. Birleşik Krallık bölgenizi işgal. Ne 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 ne. Oha. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar seri bitme. Seri sona erecek ya. Çok az param var ya. Rahat bırak. Rahat bırak beni. Yardım, yardım. Yardım edin. Yardım edin. Ne olur. Aa, kendimi kurtaramam ki. Benim hemen büyümem lazım. Mali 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 mali. Sınırlara getir askerleri, büyüyeceğim. Ha bir dakika bir dakika. Sen küçük, şu küçük askerler, az askerler şu Birleşik Krallığın şu bölgesini alsın. Aynen. Dalsanız. Belki Ruslar falan bize yardıma gelir de. Saldırmıyorlar ki. Ya bir üstüne gelemedim toprağın. Aha. Aha. Oradaki topraklarım küçüldü. Çok kötü oldu.
Buradakiler benim toprağım mı? Mali. Tamam, Mali'ye savaş ilan et. Mali, Mali. Aynen Mali'ymiş. Tamam, savaş ilan et. Yürüt. Ve savaştayım. Aha. Birleşik Krallık oraya yardıma geldi. Oo, burada da büyük bir isyan işte. Ya isyan dediğim arkadaşlar bildiğiniz böyle halkın ya adı neydi unuttum da. Ay, Kuvayi Milliye anlamında bir önceki videoda ayaklanma dediğime hiç bakmayın. Aha, bir tane daha Kuvayi Milliye. Bence boşuna yapıyorlar ama benim askerlerim şurada kalmadı da bir bakayım Tunus topraklarını. Aa, barışsak iyi olur da bununla. Ya Birleşik Krallık ya ne olur bir bırak. yedi bin asker yetiştirebilirim. Onu da yapsam kötü olur. Ya Libya beni korursa. Şurayı tamamen işgal edin be. Aa, küçücük kaldı askerlerimiz ama. Aman diyeyim. <sighs> Bittim. Ay. Bitti bitti. Tam şuraya değil. Arkadaşlar. Bu seri galiba burada sona erecek. Son bölüm hayırlı uğurlu olsun. Tam da Arife günündeydik. Ha bu arada bir gün sonra bayram. Ben şimdiden bayramınızı kutlayayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bitmez gider hemen ya. Şu topraklarda sıkışıp kalırım daha iyi. Ya ayaklanma çıktı. Ayaklanmayı diyorum. Kuvayi Milliye. Arkadaşlar yenilirsem başka bir seri yapacağım. Tunus serisi bitti. Yazacağım. Mali sen de bana bir gir. Geçti. Anlaşılan benim şuradaki topraklarım hala bitmedi. Bir dakika. Tunus. Daha sana ya.
Savaş mı? Hayır. Ekonomik yardım öyle böyle değil. Ya ittifak antlaşması Cezayir'le. Cezayir'le ittifak antlaşması yapsam. Of. Çok fena para istiyor. Of. Ya şimdi biriktiremem de. Ya Birleşik Krallık. Ne desem? Çıldıracağım ya. Talihsiz bir olay. Neyse arkadaşlar, Tunus serisi sona erdi. Başlarında Tunus serisi sona erdi. Amerika serisi yapıyorum. Güzel olur. Neyse. Şimdi kapatsam iyi olur zaten. Buradan geri dönüş olamaz. Yeni oyun kuracağım. Ah be. Tunus serisi güzel ilerleyecekti. Belki Afrika'nın en güçlü devleti yap yapamadık ama Afrika'nın eski gururlu, gururlu devleti. Hiç gururlu da bir devlet değildi de her neyse. Boş ver. Şuradan böyle hemen şöyle Portekiz'e dalalım. Hareketler, savaş ilan ettim. Hoppa. Dalın bakalım. Biraz daha hızlı. Direkt on milyon yani paramız. Arya çok az. Eğitim çok iyi. Biraz zaman dilimini, yani zamanımızı hızlandırsam tamam. Tamam. Şöyle dal. Tamam. Kaç ülkeyle savaşa girdim acaba? Yuh. Kanada'da var. Hayda, Kanada'da. Bunu sen isterim Kanada.
Aha. Kanada'yı mahvetmeye geliyor. Askerler ikiye bölün. Bir dakika ya. Birleşseniz. Birleşmiyor ki. İstanbul. Onlar sal o saldırsın. Oo, of, of. Kanada askerlerine bak be. Keşke. Barış Antlaşması için ne kadar istiyorsun? Bir milyon. Ve elimdeki tüm parayı harcadım. Niye ya? Portekiz benimdir ya. Hadi saldırın. Portekiz'i öldür. Portekiz zaten benim olmuş galiba. Bir büyükler bir küçükler. Anlayamadım ki. Hemen birleştirelim şu orduları. Oyunda nasıl birleştiriliyor hiç bilmiyorum da. Aa, koru. Devriye. Geri çekil. Geri çekilme de değil. Git de değil. İp. Asker yetişse her neyse. Son bir saldırı ile videoyu bitireceğim. on üç dakika olsun hatta. Siz de böyle arkada beklersiniz. Tamam. Aha. Büyük Kanada oldu. Orduları geldi. Kanada'nın ben bu kadar güçlü olduğunu hiç tahmin etmemiştim ama ya. Of. Kuvayi Milliye'ye bak be. Ne kadar büyük.
Barışsam da şimdi kesin daha fazla istiyorlar. Zarar verdim çünkü. Zaman geçtikçe doluyor. Dışarıdan da araba sesleri geliyor da. Her neyse onun pek tak. Aa tamam, bu savaşı kazanmışız. İspanya'ya saldır. Portekiz bizimdir artık. Of. Aa. Arkadaşlar annemin sesi. Boş verin siz. Ah, öf, öf, öf. Ne yapacağım ben? Bir dakika dur dur dur. Arkadaşlar Fransa'ya dur. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.